Gezerim sokakta hava bir de yağmurlu. Gözlerim kırmızı duman göğe savruldu. Üstümde krem renk bir ceketim pahalı bro. Ağzımda joint altımda impala bro. Başım dertte yine peşimdeler. Suç ortağını satan peşin öder. Yere düşen de kalkmasını bilecek her. Milyonları saymak isteyen pimi çeker. Geçen yine trap house'ta bekliyorum. Beyazım tasta dumanı stackliyorum. Beni bir kasma yorum haketmiyorum. Manitan hasta yanıma bekliyorum. Yeah. Pazar gece dört. Yeah. Sürüyoruz skrrt. Pussy singing like a bird. And I put it on a verse. Maceramızın başında getirdi planı k. Silahları ayarladım getaway okay. Dizlerim titriyor heyecanlanıyorum baby. Sonunda diyebileceğim emeğime değdi. Tetiğimi çekince dağıldı bütün beyni. Bir kere daha vurdum çünkü istedi keyfim. Toparla ve save it bebek severim gain'i. Ekibiniz lame bitch benim ekibim faded. Yeah. Şimdi favori bölümüm collect the money. Gelir dörde bölünür benimkini alayım. Kasada papi Salvador Dali zamanın hali cebimde Cali. Gelirsem harbi lan biter bu party. Ah, yeah. Şimdi dönüş vakti. Sikimde değil paketlerin hepsini alıp da gidebilirim. Gece beni görürsen lütfen hazırla cebini. Hedefimizdeysen kapında birisi belirir. Vurgunu bebeğime göstersem kesin delirir. Ya kötü çocukları kutsuyorum ha. Ama yok bu hikayenin mutlu sonu ah. Toplumun içinde barınamıyorum ya. Gerekli parayı ödersen kapanır konu ya.
You're all a bunch of fucking assholes. You know why? You don't have the guts to be what you want to be. You need people like me. You need people like me so you can point your fucking fingers and say, that's the bad guy.